Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Konami gelecekleri yavaştan açıklamaya başladı arkadaşlar ama çok geç açıklamaya başladı. Az sonra belki de kısa bir zaman içerisinde oyun da açılacak. Bunları oyun içerisinde de göreceğiz. Neler açık, neleri açıkladılar onlara bakalım. Mini bir kampanya başlattılar. Bol bol G P veriyorlar. Gi-, günlük giriş bonuslarından yüz elli bin G P, etkinliklerden de G P antrenör kazanacağız. Hatta detaylara baktığımızda bir haftalık bir kampanya bu. Bugünden itibaren yirmi iki Haziran'a kadar, haftaya Perşembe'ye kadar oyuna girdiğimizde her gün G P hediyesi var. En fazla ne zaman veriyor? Birinci girişte bugün elli bin G P ve beşinci girişte de elli bin, diğer günlerde on bin G P. Özel mücadele etkinliği, etkinliklerden bir tanesinden elli bin G P, beş tane on bin D P'lik antrenör, bir tane beceri antrenörü kazanabileceğiz. Ve tur etkinliği, bir tane ücretsiz top açma hakkı kazandığımız etkinlik. Burada altı bin etkinlik puana kadar geldiğimizde yüz yirmi bin G P, yirmi bin antrenör puanı ve bir tane de top açma hakkı elde ediyoruz. Gelişmelere devam ettiğimizde beklenen paket İtalya milli takımı paketi. Cannavaro'nun Big Time kartı doksan sekiz seviye, tabi kadromuzda da yükselecek bunlar. Pirlo doksan altı, Totti doksan altı. Bir de açıklamalara baktığımızda arkadaşlar oyun içerisinde bazı sorunları düzeltmişler ve bundan dolayı da tazminat G P hediyesi verecekler. Peki hangi sorunlar bunlar? Oyunculara beceri basarken bir tane beceri bastık ama oyun bizden birden fazla beceri antrenörü alma sorunları olmuş. Benim başıma gelmedi ama belki başına gelen arkadaşlarımız vardır. Bundan dolayı da etkilenen tüm kullanıcılara otuz bin G P gönderdik diyor Konami. Oyunla alakalı bazı sorunları düzelttiklerine değindiler. Bir de oyundan atma sorunu varmış. Benim bir kere başıma geldi. Oyuna bir girdim, pat attı. Uzun süredir de oyundan atılmıyordum. Ben de şaşırdım. Büyük ihtimalle bununla alakalı bir sorun olabilir ve bundan dolayı da tazminat gönderdik diyor Konami. on bin G P, otuz bin G P falan olabilir. Konami'nin şimdilik açıkladıkları bunlar arkadaşlar. Ben de sıcağı sıcağına sizlerle paylaşmak istedim. Bugün gelen paketi merakla bekliyoruz ve oyunun açılmasına da az bir zaman kaldı. Açıldıktan sonra da karşınızda olmaya çalışacağım. Hoşçakalın.